Parmak tatlısı için gerekli malzemeler: bir adet yumurta, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı tereyağı, iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin. Şerbeti için iki su bardağı toz şeker, üç su bardağı su, bir tatlı kaşığı limon suyu. Bulamak için beş yemek kaşığı irmik.
Şimdi tatlımızı yapmaya başlayacağız. Hızlı pratik tatlı yoğuracağız.
Evet Tahsin Şef.
Güzelce, çok fazla da yağ içerisinde olduğu için fazla uğraşmayacağız hamurla. Evet. Verdiğimiz ölçü birebir ölçüdür. Un oranını arttırayım, yok cıvık oldu. Öyle bir tarif değil. Birebir garantili tariftir. Bilginiz olsun.
Evet.
Unu yağ, yani markası değilse de un şaşmaz bu tarifte. Öyle bir tarif bu.
O kadar iddialı.
O kadar iddialı. Şerbeti ocağa koymakla başlayayım. Öncelikle ne yapıyorum? Suyumu tenceremin içerisine döküyorum.
Şekerimiz üzerine.
Aynen öyle. Tabii ki de.
Dökebilir miyim Tahsin?
Şöyle göstere göstere yap. Ha, tamam, oldu oldu.
Evet tabii.
Cam zaten gözüküyor. <laughs> Boş.
Boşunu da göstersem olur, fark etmez. Sonunda şey, sonunda şerbeti döktüm işte şey, şeker için.
Gördün mü ne yaptım? Değil mi? Şerbeti böyle döküyordum. Göstere göstere dök dedim şekerini.
Sonra da böyle.
Sonra böyle yaptım, boş.
Ama gördüler döktüğüm oraya.
<laughs> Tamam.
Tahsin Şefim.
Şaka yaptım.
Evet. Biliyorum şakanı canım.
Şimdi bunu da kenara aldım. Ardından bunu kaynamak için ocağa alıyorum. Buraya.
Koyun, buyurun.
Bu ocaklarla bir gün barışacağım. Ama hangi gün? Güzelce kaynadıktan sonra ne yapıyoruz? Her zamanki gibi limonumuzu atıyoruz. Ne için de? Kristallenme olmasın diye idi. Şimdi geldik tarife. Sıvıları önce koyuyoruz. Şöyle yumurtamı kırayım. Şeker sıvı malzeme midir, kuru malzeme midir?
Şeker kuru malzemedir.
Değildir.
Nasıl yani?
Tariflerde eğer sıvı malzemeleri önceden birleştiriyoruz dediğimiz kısımda şeker de ilave edilir. Çünkü şeker eriyebilen bir üründür.
Ama sıvı değildir.
Ama sıvıdır. Homojen. Şöyle söyleyeyim, yani kimyasal yapısı aslında sıvıdır ve sonradan kristal kurutularak şeker haline alır ya kristal. Hiç şeker belgeseli izledin mi? Öyle söyleyeyim. Şeker kamışı kaynatılır, bir şerbet, bir şurup elde edilir.
Meyve.
O şurup ardından kristal fırınlarda özel kristal hale getirilir. Beyaz değil, kahverengi hale gelir. Sonra işte gıdasal tepkimelerle birlikte beyaz haline alıyor ve gün sofra şekerlerimiz o hale geliyor.
Bir de şöyle bir şey işte Tahsin Şefim, bu zaten şeker pancarı. Normalde sebzesini de yiyoruz. Tatlı, tatlı olarak.
Aynen öyle. Sıvı bir üründür. O yüzden sıvı malzemeler kat- karıştırılıyor dediğimde şekeri de katmayı unutmayın.
Evet.
Çünkü kıtır kıtır şeker gelmişse işte kremayla şekerin çırpılması da buna bir örnektir.
Evet.
Keklerde de yumurtayla şekerin çırpılması buna bir örnektir. Çünkü eriyip homojen hale gelir. Ardından un, kabartma tozu, vanilin vesaire ilave girer. Başka bir yerde karıştırıp vesaire.
O kadar bölüm çektik. Niye bu bilgiyi ilk defa anlatıyorsun?
Tasarruflu kullanıyorum bilgilerimi. Şimdi elimi sokmak istemiyorum pek. Çünkü bulaşınca şey yapacak. Şu yağ şununla birlikte değil. Şu kaşıkla tereyağını edit, ezeyim. Bu arada tereyağınız oda sıcaklığında olacak. Şöyle Zumur sen de gör.
Ki böyle rahatlıkla ezilebilsin. Katı bir donmuş dolaptaki tereyağını maalesef bu tarifin içerisine karıştırmak biraz zor hale gelecektir. Şöyle.
Ama yumuşamış gibi gözüküyor.
Tabii tabii oda sıcaklığındaki tereyağı ya.
Tabii.
Beklettik. Şimdi bu hale uygun. Şöyle güzel birbirine karıştığını hissettiğimiz andaki şuradan da birazcık yardım alayım.
Güzel gözüküyor. Evet. Çıkar elinden.
Ne?
Tadı çıkar onun biraz.
E ben tutarım onu. Güzelce birbirine karıştığını hissettiğimiz anda çırpma telini kenara alıp irmiğimizi biraz böyle şişme payı veriyoruz. İrmik biliyorsunuz durdukça hamurlarda da aynı şekil konuldu mu şişen bir tariftir. Şambali'de hatta yapmıştık da daha önce hatırlıyorum.
Evet.
Ve bekletilir bu irmiğin kendini toparlaması ve kıvam alması sağlanır.
Evet.
Bu da böyle aslında önceden koymamızın sebebi irmiğin şuradaki sıvıdan biraz böyle yük alsın, kendini biraz açsın diye.
Kabarması.
İçerisindeki irmik kıvamı, dışarısındaki irmik ise kıtırtıyı veren bir tatlı tarifi bu tarif. Bilginiz olsun.
Evet.
Ardından unumu ilave ediyorum. İşte bu noktada hamur haline gelecek. Homojen bir halde karışsın diye vanilin ve kabartma tozunu da tam bu noktada ilave ediyorum. Ay. Yapar mısınız şerbetli tatlılar evde?
Yaparım. Evet.
En sevdiğiniz hangisidir mesela?
Ee, mesela gül tatlısı var.
Aynı bunun gibi hamuru yuvarlak yuvarlak yapıp yan yana dizip böyle döndürerek
Böyle. Evet, yuvarlak. Tabii tabii. Evet, ona da irmik konuluyor. Evet. Üç tane keserim bardakla. Sonra koyarım, keserim ortadan. Bıçakla gül gibi olur.
bilirim.
Şefim, hani Mürüvvet Hanım'a soruların vardı?
Buyurun sorun Tahsin Şefim.
Hmm. Çocuklar kendi istedikleri meslekleri mi yapıyorlar? Meslek yönlendirmesinde birazcık çocuklara müdahale ettik mi? Hadi ettiysek de ne yönde evrildiler? Geçtim o kısmı. Bir tane oğlunuz bekardı.
Evet.
Hiç kız istemeye gittiniz mi?
Gittik.
Ne oldu?
Oldu.
Sonra he öyle bekardan kastın. He şimdi anladım. Boşandı.
Evet.
Bak hayırlısı olsun. Şerbetim güzelce kaynıyor.
Sonra?
Sonrasında büyük kızınız torun var dedik.
Evet, torunumu arıyorum arıyorum daha yatıyor, gelmedi.
Torunla peki şey oluyor mu böyle?
Ne?
Anneanneye gelince şımarmalar.
Daha çok şimdi eskiden şımarıyordu.
Anne kızıyor. Sen çocuklarda mesela şımartmayın çocukları deyip büyüttüğün çocukların çocuklarını şımartıyorsunuz ya.
Tabii. Tabii şımartıyor.
Anneannelerin, babaannelerin en büyük problemi bu.
Evet.
Başkası yapsa kızarlardı. Şimdi torunlara harçlık vermeler. Aman anne yapar öyle arada şeyler, kızdın mı sen bana gel demeler. Niye anneden?
Yapıyoruz. Yapıyoruz onlar. Ama şimdi torun bizden uzaklaşıyor. Neden? Elinde telefon devamlı var ya. O telefonu bırak kızım, biraz ders çalış, biraz kitap oku deyince annen öf ya. Benim annem babam karışmıyor. Ya da annesi sınırlı telefon veriyor eline.
Olması gerektiği şey o.
Zaten sınırlı veriyor şimdi bugünlerde, artık dördü bitirdi.
Ay maşallah.
Bu sene orta bire baş, şey evet orta bire başlayacak, ortaokula başlayacak.
Ortaokula başlayacak evet.
E şimdi evinde yatıyor yalnız. Annesi işte, babası işte.
Oh, yaz tatili onların keyif zamanı.
Evet.
Değil mi? Keyif onda. Ben de çok severdim ama. Hiç boş kalmadım yaz tatillerinde ben. Hep çalıştım ya.
Sen zaten çalışkansın.
Benim benim kızımın da kursu var.
Evet.
Yaz kurslarında kaydettiler. Ona götürüyorlar arada.
Dün yine gitti, sınavı vardı İngilizce kursundan.
Maşallah subhanallah.
Evet. Ha, yine yine yaz okulunda var yani, yaz okulu şeyleri var, dersleri var, yüzmesi var.
Gerçekten çalış.
Basketbol oynuyor, gidiyor yani, götürüyorlar annesi babası da dede ya da dedesi.
Yapmak istiyor mu yoksa?
İstiyor. İstiyor, istiyor, istiyor tabii.
Kendi istediği için. E süper.
Yüzmeyi çok seviyor.
Öyleyse daha güzel.
Dipten dalıp çıkıyor böyle havuzda falan. Çok harika yüzüyor.
Bu arada şerbetim kaynadığını gördüğüm için limon suyumu da içerisine ilave ediyorum. Güzelce kaynamaya devam edecek. Kıvam aldığını hissettiğim anda altını kapatacağım. Şerbetler ağzı kapalı kaynamaz. Şerbetlerin uzun kaynatılmasının sebebi, bunu da burada tek yani söyleyeyim. Daha öncesinde anlattım mı bunu bilmiyorum. Püf noktası, şerbetin ağzının açık kaynamasının sebebi zaten şerbeti kaynatmamızın sebebi kıvam almasıdır. Ağzı açık kaynayacak ki içerisindeki su buharı dışarı çıksın ve şekerle birlikte kıvam alsın. Su oranı azalıp şeker oranı artması için uzun uzun kaynatırlar. Kimi şerbeti kapatıyor ağzını? Olmaz.
Tahsin Şefim ben niye kapatıyorum biliyor musun?
Ne? Neden?
Kaynarken dışına sıçrayıp da şeker oluyor olur. Onun için kapatıyordum.
Ama öyle de su o zaman çok daha uzun ocak yakarsınız.
Yani başka bir şey değil.
Ocağı silmekten üşenirken gaz
Tamam, bunu da öğrendim. Derin kaba koymak lazım, içi sıçramaması.
sıçramasın aynen. Baktınız bir ölçü için ideal bir kap ölçüsüdür.
Evet.
Siz Tahsin Şef'in yaptığı hataları yapmayın Mürvet Hanım.
Ne o?
O düdüklüde şerbeti patlattın ya.
O olmaz. Bir kere de o bir...
Konumuzla da hiç alakası yoktu da işte geldi orada konuştu.
Neyse geldi geçti o.
Aynen öyle. Bir anıydı.
Ben gelip geçmem.
Yok, o konu geldi geçti.
Peki o zaman.
Hamurumu görüyorsunuz.
Estağfurullah, siz niye gelip geçesiniz? Yok.
Bakın hamurum gayet yağlı bir hamur. Un koysanız alır mı? Evet alır. Ama koymaya gerek var mı? Hayır yok. Çünkü kıyır kıyır bir tatlı olsun istiyoruz.
Evet.
Böyle tariflerde en büyük yaptığımız hata bu. Aslında aldığı kadar un derkenki sıkıntımız da bu oluyor.
Evet.
İşte bu hamuru normalde mutfağa böyle geç giren bir insan şey diyebilir. Ya buna un alır bu baksana diyebilir. Ama elinize yapışmadığı için almaması gerekir.
Ama irmik, irmik çekecek onu şimdi zaten.
Aynen öyle toparlayacak ve fırında da kıyır kıyır olacak böylelikle.
Evet, dolduracak. Evet. Çok güzel.
Şimdi ben bu kısımda şekillendirmeyi gösteriyorum. Parmak tatlısı dememizin sebebi odur.
Evet.
Şöyle alıyorsunuz.
Ellerim
İzmir köfte gibi. Bakın böyle parmak şeklini veriyorsunuz. Hatta yani şurada yaparlar ki bu tatlıyı o parmak şeklini alsın diye.
Ben şurada elimi yıkayıp ben de yapayım mı?
Olur, birazdan göstereyim. Sonrasında da bunu alıp irmiğe buluyorsunuz.
Oldu parmak tatlısı.
Aynen öyle şöyle parmakla çeviriyorsunuz.
Evet, parmakla yapıldığı için.
Ardından şöyle hop buraya.
Tamam.
Hepsini dizeceğiz. Bunların hepsini hızlıca yapacağız. Sonra fırında pişireceğiz. Bu arada orman kebabını da fırına attık ya. Ortalama iki yüz derecede, hatta biraz daha yükselteyim. iki yüz elli yapayım kebap olduğu için. iki yüz elli derecede ortalama yirmi beş otuz dakika pişecek. Önemli bir detay. Çünkü o üstü kızarsın, o suyu iyice sebzeler çeksin ve kıvam alsın istiyorum. O sebeple yaptım.
Evet.
Şimdi o ola dursun. Biraz işi hızlandırdım ki şu tatları yapana kadar fırında yer açılsın. Tek fırın var ya.
Peki şefim, tatlıyı kaç dakikada pişireceksin?
Tatlıyı yirmi dakika pişireceğiz.
yirmi dakika.
yirmi dakika sonra şerbetini vereceğiz.
Evet.
Sıcak tatlıya soğuk şerbet dökeceğiz.
Sıcağı sıcak değil. Normalde hamurlu tatlılarda sıcağı sıcak döküyoruz.
Şerbet soğuması lazım.
Ama bunda sıcağı soğuk şerbet dökeceğiz. O yüzden o sırada da şerbetimiz kaynadığı için hatta biraz daha hızlandırıp biraz daha kaynatayım. Kıvamı aldıktan sonra hızlıca soğutup tatlının pişmesini bekleyeceğiz. O arada soğur zaten şerbet.
Kaç derecede pişireceksin?
yüz seksen.
Bu tatlının tadı neye benziyor? Ben daha önce hiç yemedim.
Yani pratik bir şekerpare diyebiliriz. Yani onun gibi kurabiyemsi, şerbetli bir tatlı aslında.
Evet.
Bunu bu arada yaptınız, aynı böyle kuruttunuz.
Evet.
Koydunuz kenara. O zaman ne oluyor? Soğuk tatlı olduğu için kaynar şerbet döktüğünüzde aynı lezzeti yakalarsınız.
O zaman da şerbet sıcak oluyor. Bu soğuk.
Yaptığın kurabiye gibi koydun kaplara. Ardından hızlıca şerbetlemek adına şerbeti kaynatıp üzerine döktüğün zaman al sana pratik hızlı tarif tatlı.
Durabilen tatlı yani. Bir köşede
Aynen öyle. Şöyle tekrar şey yapıyorum. Şu arada şey...
Beklediğim biri var mı şefim?
Kim geldi? Torun.
torun gelmiştir.
Gelmiş midir?
Herhalde. Bir defa telefon açtım.
Bakalım gelmiş mi?
Bilmiyorum.
Şöyle irmiğe buluyorum.
Odur herhalde. Başka kimsemiz yoktu gelecek.
Aşağıdan mı zile basıyor şu an?
Aşağıdan.
He.
Aşağıdan basıyor zili.
Bekleyeceğiz ki altıncı kata çıksın. Bu arada altı kat. Bu bina yedi katlı ama biz altıncı katındayız. Neden? Ev dubleks.
Peki ne yapalım şimdi?
Ne yapalım?
Mürvet Hanım da yardım etsin sana.
Ha.
Elimi dedim yıkayayım da yapayım ben hani.
Gel.
Patates soymuştum da. O yüzden.
Kız odur budur elini yıkamadın mı?
Ama hep burada durdum. Bir şey yapmadım ki. Aşk olsun. İşte de yıkadım.
Şaka yaptım.
Şaka yapıyorsun zaten hep.
Alacaklı sanki biraz torundan çok alacaklıya benziyor kapı çalması ama. Böyle parmak kısmında parmak şekli vereceğiz. Bak.
Olmadı.
Şimdi elimizin. Bak şimdi.
Beceremedim ben onu. Bir daha Ha.
Burada ya elini düz tutuyorsun. Burada bastırdığın zaman bak.
Tamam.
Parmağınızın şeklini alıyor.
Anlaşıldı şefim.
Bravo Mürvet Hanım.
Gayet güzel oldu. Başlangıç için mükemmel.
Oldu.
İrmiğe buluyoruz.
Aa, ben bunu yapamazsam hiç mutfakta durmayayım. Tahsin şefim.
Öyle. Diyorsun.
Evet.
Helal olsun. Ama bir noktada da haklı olduğun yerler var. Basit çünkü.
Hayır, basit değil. Ama güzel bir tatlı.
O zaman biz bu tatlıyı güzelce hızlıca yapalım iki elden. Hem kapıdan kim gelmiş onu da merak ediyorum. Öğrenmiş oluruz. Hem de tatlıyı fırına atacağız, şerbeti soğutacağız. Ardından güzelce şerbetleyeceğiz. Sunum masamızı hazırlayacağız. Orman kebabımızı fırından çıkartacağız. Bizim biraz böyle hızlanmamız ve sunum masasını hazırlamamız gerekiyor.
Evet.
Hiçbir yere ayrılmayın. Birbirinden lezzetli tarifler ve tatlının son hali birazdan sunum masasında olacak. Güzel de bir hediyem var.
Teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde kullanacaksın artık.
Aa, çok teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Geliyoruz.
Tahsin Şef parmak tatlısının hamurundan kopardığı küçük parçaları şekillendirerek önce irmiğe buluyor, ardından fırın tepsisine yerleştiriyor. Ardından fırında yeterince kaldığını düşündüğü orman kebabını çıkarıyor. Fırından çıkan orman kebabı tezgahta kaynamaya devam ediyor. Sırada parmak tatlısı var. Tahsin Şef hazırladığı tatlı hamurunu fırına veriyor. Bir yandan da tatlının şerbeti kaynamaya devam ediyor. Fırından çıkarılan sıcak parmak tatlısına soğuyan şerbet dökülüyor ve tüm lezzetler sunuma hazır hale geliyor.